Evet, bu güzel siyah başlı yılan hareket ediyordu. Beni görünce durdu. Yılanlar insanları gördükleri zaman böyle ölü taklidi yapıyorlar. Küçük bir yılan herhalde, boyu böyle kırk santim falan. İlk defa böyle güzel bir yılan görüyorum. Yılan gitsene. Uuu. Bakın sesi duyunca nasıl duruyor bak. <laughs> Uy. <laughs> Uy. Bana saldırıyor. Küçük boyuna rağmen bana saldırdı. <laughs> Gerçekten çok korkunç. <laughs>